Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 10. bölgesinde Gudrunstrasse 169 numarada Digital Mobile'dayız. Yanımızda Ramazan Duman var. Her hafta çekilişlerimizle birlikte sizlerle oluyoruz. Ramazan Bey, çekilişimizi yapalım, ondan sonra sohbet edelim isterseniz. Yine 3 tane altın vereceğiz.
Bir tane bu hafta gene altın vereceğiz Ahmet Bey. Buyurun, önce siz başlayın.
Bakalım talihlileri belirleyelim şöyle sevgili izleyicilerimiz. Aylin Yıldız. Aylin Yıldız birinci altın talihlimiz.
Mehmet Güneş, 10. Viyana'dan Mehmet Güneş, hayırlı olsun.
Ramazan Bey. İkisi yani iki tane çıktı. Vallahi şansından.
Dilek Güllüoğlu 10. Viyana, hayırlı olsun.
Evet, Dilek Hanım'ın şansı, aslında bunu çekmiştik. Gökhan Ertuğrul 12. Viyana'dan. Bu hafta 4 tane vermiş olduk sevgili izleyicilerimiz. Bu hafta kısaca aksiyonlarımızdan bahsedelim.
Ahmet Bey, 12. ay 31 itibariyle biliyorsunuz tarifelerimizin uzayıp uzamayacağı belli değildi. Bugün itibariyle gelen mailimizle tarifelerimizin ikinci ayın birine kadar uzadığı bize haber geldi. O yüzden ay sonuna kadar 12. ayda yaptığımız tarifelerimizin, fiyatlarımızın iPhone olsun, Samsung S4'lerimiz olsun, Galaxy Note 3'lerimiz olsun, birinci ayın sonuna kadar bu tarifelerimiz halen geçerli. Eğer tarifelerini uzatmayan, hala yeni kayda geçmeyen, tarifelerini kontrol etmek isteyenler varsa shoplarımıza gelerek bu tarifelerden, bu şu andaki kampanyalarımızdan yararlanabilirler. Özellikle Türkiye tarifelerimizden yararlanmalarını rica ediyoruz. Çünkü uzayıp uzamayacağı belli değil. İnternetlerimiz aynı şekilde, iPad'lerimiz aynı şekilde, Galaxy Tab 3'lerimiz aynı şekilde internetlerle beraber mesela Galaxy Tab 3'lerimizi 20 euroluk tarifeyle bedavaya veriyoruz. Açılış parası yok. 19 euro 6 GB interneti içerisinde. O yüzden bu kampanyalardan müşterilerimiz gelerek shoplarımızda bilgilerini alarak bu kampanyalardan yararlanmalarını rica ediyoruz. Çünkü ikinci ay itibariyle büyük bir ihtimalle tarifelerimizde bir değişiklikler olur. Genellikle tarifelerimiz yükselir. Ama biz bu ay sonuna kadar inşallah müşterilerimize buradan elimizden geldiği kadar kampanyalarımızı anlatarak bu ay sonu inşallah daha yılbaşı öncesinde kayıtlarını uzatmayan, değiştirmeyen vatandaşlarımıza da yardımcı olmaya çalışacağız.
Sevgili izleyicilerimiz, Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz. Bu ayın sonuna kadar gelip tarifelerinizi mutlaka kontrol ettirin. Bu kampanyalardan faydalanın diyoruz. En son model telefonlarımızı, iPad'leri, Samsung tabletleri en uygun fiyata içerisinde tarifelerle birlikte alabilirsiniz. Her kartı açık privat telefon da alabilirsiniz. En uygun fiyatlara sevgili izleyicilerimiz. Gelip Ramazan Bey, Adnan Bey'e gelip danışın, fiyatlarımızı öğrenin. Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz. Biz az sonra yine Adnan Bey'le 16. Viyana'dayız.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.